BehlülDana Hazretleri. O ne bir vezirdi, ne bir paşa ama bir kelimesiyle kalpler titrer, bir susuşuyla dersler verilirdi. Bir gün BehlülDana Hazretleri sarayın huzuruna çıktı. "Efendim," dedi, "bana da bir vazife verseniz ben de bir işe yarasam." Halife tebessüm etti. "Ne vazifesi istersin?" BehlülDana, "Çarşı ağalığını yapayım, çarşı pazarı denetleyeyim." Halife kabul etti ve ertesi sabah BehlülDana Hazretleri erkenden teftişe çıktı. İlk olarak bir fırına girdi. Selam verdi. Sonra ekmekleri tartmaya başladı. Kimi 90 gram, kimi 93, kimi 95. Standart yok. Eksik çok. Fırıncıya dönüp hal hatır sordu. "Nasıl gidiyor işler?" Fırıncı derin bir iç çekti. "Nasıl gitsin efendim? Bereket yok. Bir gün çocuk hasta, bir gün hanım. Eleman bulmak zor. Müşteri gelir, müşteri gider. Her gün başka dert." BehlülDana Hazretleri hiçbir şey demedi. Başını hafifçe salladı. "Eyvallah," dedi. Ve çıktı. Sonra başka bir fırına uğradı. Yine selam verdi. Yine hal hatır sordu. Bu sefer fırıncı başka konuştu.
İşlerimiz bereketli.
Allah'a şükürler olsun. BehlülDana Hazretleri bu sefer de ekmekleri tarttı. Kimi 101 gram, kimi 105, kimi 110, hepsi tam, hepsi gönülden. Gülümsedi ve saraya döndü. Halife Harun Reşid'in huzuruna çıktı. "Efendim," dedi, "ben bu çarşı ağalığını bırakmak istiyorum." Halife şaşırdı. "Yahu daha sabah aldın görevi, neden bırakıyorsun?" BehlülDana Hazretleri başını kaldırdı. "Sultanım, bu çarşının ağaya ihtiyacı yoktur. Zira bu çarşının zaten bir ağası var. O da her şeyi yerli yerince yapıyor. Kimin eksik verdiğini, kimin dürüst sattığını görüyor ve rızkı ona göre dağıtıyor. Unutma, Allah asla ihmal etmez. Sadece mühlet verir. 2 kuruş fazla kazanacağım diye teraziden çalarken kendi terazini bozarsın ve bir gün o terazinin başına yine sen geçersin."